Merhaba, ben Aslı Sena Baynal. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Mimarlık 1. Sınıf öğrencisiyim.
Ben de Fatma Zehra Fidan, Altınbaş Üniversitesi Eczacılık Fakültesindeyim. Okulumuz 2019 mezunlarındanız. Ayrıca ben 3 yıl okulumuzun öğrenci meclis başkanlığını yaptım. Bu dönemde de unutamayacağımız zamanlar geçirdik. İmam Hatip'i tercih ettiğimiz için çok mutluyuz.
Hayatımızı bu çerçevede şekillendirdiğimiz için kendimizi şanslı hissediyoruz.
Ben Bilecik Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi 2016 mezunlarından Şeyma Nur Demir. Ankara Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışma Bölümünden bu sene mezun oldum. İmam Hatipli olmak, bir lisede okumaktan ziyade büyük ve köklü bir ailenin üyesi olmak demektir. 2012 senesinde İmam Hatip şuurunu yaşatan gençlerden olabilme umuduyla İmam Hatip'i tercih ettim. 4 yıllık lise hayatım boyunca hocalarımın formal eğitim kadar informal eğitime de önem vermeleri İmam Hatip şuuru ile birleşince İslam dininin zengin kültürüne sahip, inanç ve düşünce yönünden zengin bireyler olarak mezun oldum. Bu sayede ben Rehberlik ve Psikolojik Danışma bölümünde ülkemizde sayılı başarılı üniversitelerden olan Ankara Üniversitesi'ni kazandım. Ankara Üniversitesi'nde İmam Hatip şuurunu yaşatanlardan biri olduğum ve biz İmam Hatiplerin istediğimiz her alanda bulunabileceğimizi kanıtladığım için gurur duyuyorum. Biz İmam Hatipliler olarak aldığımız akademik eğitimin yanında dini eğitimde de istediğimiz her bölümde bulunabiliriz, bulunmalıyız. İmam Hatip'i tercih edenlere başarılar diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Merve. Bilecik Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi 2019 mezunuyum. Şu anda Sakarya Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde okul öncesi öğretmenliği okuyorum. Aslında istediğim bölümü tutturabilmemin sebebi okulumuzun ve öğretmenlerimizin kalitesi oldu. Gerek sınav döneminde olsun, gerek normal dönemde olsun bizim başarılı olabilmemiz için bize çok fazla imkan sundular ve destek verdiler. Ben İmam Hatip Lisesi mezunu olduğum için, hatta Bilecik Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Hepinizi seviyorum, kendinize iyi bakın.
Merhaba, ben Melike. 2019-2020 yılında mezun oldum. Şu anda da Uşak Üniversitesi'nde İslami İlimler Fakültesi'nde okuyorum. Emeği geçen tüm öğretmenlerime teşekkür ediyorum. İmam Hatipli olmak bir ayrıcalıktır.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Bilecik Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi 2019 mezunlarından Elif Esen. Şu anda Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi öğrencisiyim. İmam Hatipli olduğum için gururlu ve mutluyum. İmam Hatipli olmak her zaman bir ayrıcalıktır. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Bilecik Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi 2019 mezunlarından Gizem Cengiz. Şu anda Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde okuyorum. Ve bu fakülteyi kazanmamda en önemli etken okulum oldu. Öncelikle İmam Hatip Lisesi sizi hem dini olarak hem de ilmi olarak hayata hazırlıyor ve sizi hayata kazandırıyor. Tercihlerinizde başarılar dilerim. Hayırlı günler.
Merhaba, ben Burcu. 2019-2020 yılında Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Şu anda Düzce Üniversitesi'nde 4 yıllık radyo, televizyon ve sinema bölümünde okuyorum. Bunda emeği geçen bütün hocalarıma teşekkür ediyorum. İmam Hatipli olmak bir ayrıcalıktır.
Merhaba, ben Derya Demirkol. Karabük Üniversitesi Tarih Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Bilecik Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi 2019 mezunuyum. İmam Hatip mezunu olmaktan gurur ve mutluluk duyuyorum.
Genelde İmam Hatip liselerinde Arapça dersinin zor olduğu algısı var. Bence Arapçayı seversek ve ona hayatımızda bir yer verirsek bu algıyı kırabiliriz.
Merhaba, Bilecik Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. 11. sınıfa geçtim ve okulumun ilk proje öğrencilerinden biriyim. Okulumuz nitelikli ve ayrıca maddi bilgileri ve manevi değerlerimizi aynı anda öğrenebileceğiniz bir okul. Öğretmenlerin ilgisi olsun, samimiyeti olsun, öğrencilere çokça imkan tanınması olsun, okulun aktifliği olsun, her şekilde farklı bir okul olduğunu düşünüyorum. Gelirseniz okulda görüşürüz.
Puanımın pek çok okulu tutmasına rağmen bu okulu seçmemin sebebi kendimi burada daha mutlu, daha huzurlu ve daha özgür hissetmem. İdeallerim doğrultusunda aradığım tüm özellikler burada. Akademik başarının yanında ahlaki değerleri de öne alan bir anlayışta olan okulumda emin adımlarla geleceğe yürüyorum. Hayallerimi gerçekleştirebilmek için tüm öğretmenlerim seferber oluyor. Bilecik Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu öğrencisi olmaktan gurur duyuyor. Siz kardeşlerimi de büyük bir özlemle buraya bekliyorum.
Merhaba, ben Bilecik Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu öğrencisiyim. Aynı zamanda bu okulun ilk proje öğrencilerindenim. Okulum geleceğe hazırlandığımız bu eğitim öğretim serüvenine bizi en iyi şekilde hazırlamayı amaçlıyor. Ayrıca gerek öğretmenlerimiz olsun, gerekse öğrenciler olsun aramızdaki bu samimiyeti başka bir okulda bulabileceğinizi de düşünmüyorum. Kendini bizi en güzel şekilde yetiştirmeye adamış öğretmenlerimiz ve sizlerin de çalışması oldukça geleceğin doktorlarının, ilahiyatçılarının ve daha nice mesleklerin bizim okuldan çıkacağına canı gönülden inanıyorum. İmam Hatipli olmak ki proje İmam Hatipli olmak bir ayrıcalıktır, bunu unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, görüşmek üzere.
Sen bu gençlerin yolunu açık et ya Rabbi. Sen milleti ve ümmeti bu gençlerden mahrum etme. Milleti ve ümmeti bu gençlerle şereflendir Allah'ım. Bu gençleri sırat-ı mustakimden ayırma. Bizleri de bu gençlerle yol yürüyenlerden eyle Allah'ım. Sen bu gençlere şahit ol ya Rabbi.